Siber Kampüs kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bilgisayarda program nasıl kaldırılır e, onu göstereceğim sizlere. Bilgisayarımız Windows on e, Acer elli yedi kırk iki G modeli. Hemen buradan ayarlara girelim. Burada uygulamalar var. Bu sizde yoksa buradan e, bir ayar bulun diyor. Burada uygulamalar yazarak bulabilirsiniz. Uygulamalar diyelim. Evet, girdik. Burada gördüğünüz gibi bilgisayardaki programlarımız var. Java De- Development Kit, e, Notepad Plus. Diyelim e, ne silelim bilgisayarımızda? Android Studio var. Benim işime hiç yaramıyor. Kaldır. Zaten burada sağ tıklamanıza gerek yok. Bir kere tıklayınca zaten kaldır diyor. Ben tıklıyorum Android Studio'ma. Buradan kaldır diyorum. Ee, bu uygulama ve onunla ilgili bilgiler kaldırılacak. Zaten e, sistemden de kaldırılacak bu e, onun bilgileri tam olarak. Kaldır diyorum. Buradan kullanıcı hesabı denetimi bizden ona istiyor. Evet diyelim. Next diyelim. Uninstall diyor. Yani e, uninstall yani silinsin mi diyor. Sil. Evet diyelim. Siliniyor şu an. Sistem e, sistemdeki klasörleri falan siliniyor. Completed diyor. Yani e, silme işlemi bitti diyor. Buradan close diyelim. Gördüğünüz gibi Android Studio'muz silindi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma da abone olursanız çok sevindirirsiniz.